Sizlere BİM'den almış olduğumuz şu şekilde koli içeriği olan, paket içeriği olan Meyve Sebze Oyunları isimli çok güzel bir oyuncağı tanıtacağım. Şöyle çok güzel bir kesme tahtası var. Birlikte geliyor. Toplam fiyatı on iki doksan. Neler var?
Çilek var.
Açtım bak.
Boya.
Aha.
Uçak oda.
Kes bakalım.
Bilmiyorum.
Ama bunun üzerine keseceksin. Buraya getir. Kes bakalım. Oley limon.
Ben
Bu ne?
çilek.
Çileği kes bakalım burada. Güzel değil mi çilek? Tamam, bunu kes burada.
Sen de
Tamam, ben de yapayım. Önce sen kes, sonra ben keseyim. Sen bunu kes şimdi. Oo, bu çilek çok sağlammış Emir. Yardımcı olmamı ister misin? Wow, elimi kestim. Aa, çok kötü. Hadi başarabiliriz. Tamam, bunu da kestik. Bu ne?
ne? Bebek.
Dolma.
Dolma.
Dolmayı kes hadi, ben sana yardımcı olayım. Böyle koydum. Hadi kes buradan. Kes. Buradan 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 buradan. Kes. Ha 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 hop. Oh, tamam.
Bebek.
Bunu da keselim.
Musu.
Mısır. Nasıl keseceksin mısırı?
Emeyeceğim.
<laughs> Tadı güzel mi?
Güzel.
Bunu kes. Oo, çok güzel. Tamam, bunu kes. Kesilmiyor mu? Allah Allah, nasıl üzülmüş bunlar ya. Buradan hadi ben sana yardımcı olayım. Buradan buradan bak buradan. Hadi. Oley, kestik. Alkışla bakayım kendini.
Kesin.
Alkış yap kendine. Aferin yap.
Ah.
Alkış, tamam.